Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlı yayında, yeni bir canlı yayında birlikteyiz. Demokratik Değişim için Ulusal Koordinasyon Kurulu Genel Koordinatörü Abdulazim Şarku'l Avsat'a verdiği röportajda Arap ülkelerinin ortaya koyacağı çözümün önemini vurguladı. Suriye muhalif bir isim olan Avukat Hasan Abdulazim bin dokuz yüz otuz iki yılında Şam'ın kırsal kesiminde Halbun köyünde doğdu. Milliyetçi bir solcu ve Suriyeliler arasında tanınmış siyasi şahsiyetlerden biri olan Abdulazim iki bin on bir yılında kurulan Demokratik Değişim için Ulusal Koordinasyon Kurulu'nun genel koordinatörlüğünün yanı sıra Arap Sosyalist Demokratik Birliği Partisi'nin liderliğini ve Arap Sosyalist Demokratik Birliği ile birlikte dört partinin yer aldığı Demokratik Toplum Hareketi sözcülüğünü yapıyor. Demokratik Toplum Hareketi iktidardaki Arap Baas Partisi liderliğindeki İlerici Ulusal Cephe alternatif olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kuruldu. Ulusal Koordinasyon Kurulu muhalefetteki partileri ve içeriden hareket eden bazıları milliyetçi, bazıları solcu olan isimlerin yer aldığı siyasi bir ittifak olarak karşımıza çıkıyor. Suriye'de iki bin on bir baharında protesto gösterilerinin başlamasıyla birlikte ünlü şiddete hayır, mezhepçiliğe hayır, siyasi zorbalığa hayır, yabancı askeri müdahaleye hayır sloganını benimsedi. Ulusal Koordinasyon Kurulu geçtiğimiz Haziran ayı sonunda Suriye Demokratik Güçler'in siyasi kanadı olan ve A B D liderliğindeki uluslararası bir koalisyon tarafından desteklenen Suriye Demokratik Konseyi ile bir siyasi anlaşma imzaladı. Ulusal Koordinasyon Kurulu böylece muhalefetteki farklı taraflar için birleştirici bir nokta haline geldi. Şarku'l Evsat'ın Demokratik Değişim için Ulusal Koordinasyon Kurulu Genel Ko- Koordinatörü Hasan Abdulazim ile yaşadığı Şam'daki telefon görüşmesi aracılığıyla bir röportaj, röportaj gerçekleştirdi. İşte röportajın tamamı. S D K ile yaptığınız ittifakın duyurulmasıyla ve ortak bir cephe oluşturmanızla ilgili ne söylemek istersiniz? İttifak Ulusal Demografik Değişim Projesi'ni ve Suriye yıllardır içinde bulunduğu kötü koşullardan kurtarmak için acil bir ulusal gereklilik olan diktatörlükten demokrasiye geçiş projesini benimseyen devrimin ve muhalefetin bir araya geldiği geniş bir ulusal demokratik cephenin kurulduğu anlamına geliyor. Bununla ilgili üç ana belgenin ilki ortak komite tarafından geçtiğimiz ay tamamlandı. Tartışılan başlıca meseleler hangileri? İki taraf arasında genel bir vizyon niteliğinde olan ittifakın duyurulmasından sonra Ulusal Koordinasyon Kurulu merkezi yönetim sistemine bağlı kalırken S D K ve diğer Suriyeli Kürt güçlerin A D merkeziyetçilik, merkeziyetçilikte ısrar etmesi nedeniyle yaşanan anlaşmazlık gibi bazı vizyonlarda özellikle anlaşmanın uygulanmasına yönelik çalışma mekanizmalarının şeklinde bir takım siyasi anlaşmazlıklar söz konusu. Bu yüzden muhalefet güçlerinin seçimle gelmediğini dikkate alarak bu anlaşmazlıkları aktarma kararı aldık. Anlaşmada tüm kesimleriyle Suriye halkının iradesini ortaya koyan bir geçiş döneminin sonunda Suriye'nin yeni anayasasının ve seçilmiş meclisin ülkenin yönetim şekli olarak merkezi yönetimin benimsenmesi, gar-, benimsenmesini garantilediği bir çözüm yer alıyordu.
S D G'nin Suriye ordusuna entegrasyonu da ortak komitenin daha önce ele aldığı siyasi çözüme ilişkin konulardan biriydi. İki taraf arasında ilk olarak ellerine Suriyeli kanı bulaşmamış S D G ve Suriye Milli Ordusu üyelerinin Suriye ordusuna tek bir blok olarak değil, operasyonel ve profesyonel bir şekilde tüm askeri ve emniyet birimlerine dağıtılarak katılmaları konusunda anlaşmaya varıldı. S D K'nın ortak komitede temsilcilerin esnek ve farklı görüşler karşısında anlayışları olduklarını gördük. İlerici Ulusal Cephe'nin ortaya koyduğu kuruluş belgesinde Kürtlerin hakları ve hakları yer almıyor muydu? Anlaşmanın ekim var. Ulusal Koordinasyon Kurulu'na göre Suriyeli Kürtler tıpkı ülkenin toprak bütünlüğü ve birliği içindeki ulusal dokusunun özgün ve tarihi bir parçası olan Süryaniler, Türkmenler, Ermenilerle birlikte korunur, korunurken hakları da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Suriye'nin siyasi ve coğrafi birliğini teyit eden ortak komite üzerinde anlaşmaya varılan siyasi çözümle tüm Suriyeliler arasında eşit yurttaşlık ilkelerinin tesis edildiği demokratik bir devlete geçiş öncülük eden tek çözüm olan iki bin iki yüz elli dört sayılı kararı başta olmak üzere uluslararası kararlarla siyasi çözüm çerçevesinde koruma altına alınmıştır diyor. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Var olun.